Namaz kılan anne babanın üzerine altı bezli olan çocuk çıkacak olursa namaza mani olur mu? Bugün günümüzde özellikle iki üç yaşında o bantlardaki çocuğu olan anne babanın veya anne baba dışında sair kişiler namaz kılarken bu yaştaki çocukların oyun için, eğlence için anne babanın sırtına veya anne babanın diyelim kucağına sarılıp onunla namaz kılması veya onunla diyelim bir rükün miktarı ayakta durması veya e, rükün ayakta değil de anne teşehhütte oturuyordu, teşehhütteyken geldi kucağında durdu, her yönüyle e, yerden ayrıldı. Bu şekilde bir problemle insanların çoğu veya çocuğu olan insanların çoğu karşılaşmaktadır. Yani burada vatandaş da hocam benim burada namazım ne oldu? Çünkü çocuğun bezinde belli bir necaset mutlaka bulunacaktır veya bulunuyordur. Bu durumda namaz ne olacaktır? Bu konuyu kitaplarımıza baktığımız zaman da İbn Abidin Reddül Muhtar'da, İbrahim Halebi, Halebi Sagir'de ve Şurumbülali'nin de Merakül Felah'ta bu konuyla alakalı şu ifade geçer. Eğer kişi üzeri necis olan çocuğu kendisi bağlar ise, kendi kuşakla annesi çocuk sağa sola gitmesin, uzaklaşmasın, tehlikeli bir şey var, soba var, böyle bir şey var, uzaklaşmasın diye bağlar ve o çocuğun altı necis olacak olursa bu durumda çocuğu kendisi kendi iradesiyle bağladığından dolayı hamilün necaset olacaktır. Yani necaset üzerinde, bedeninde bulunan kişi olacaktır. Bundan dolayı namaza mani olur derler. Ancak eğer kişi kendi iradesiyle değil de çocuk kendiliğinden anne bedeninde veya babasının bedeninde duracak olursa, sarıldı çocuk diyelim, namaz kılıyorken anne baba secdeye gitti, çocuk boynuna sarıldı ve sonrasında çocuk kendiliğinden duruyor, elleriyle tutunuyor. İşte bu şekilde olacak olursa çocuk kendiliğinden geldiğinden dolayı bunun namaza engel olmayacağını söylemektedirler. Bundan dolayı bu şekilde, yani anne babanın veya anne baba dışındaki sair büyüklerin kendi iradeleriyle değil de çocuk kendiliğinden gelip sarıldı veya kendiliğinden gelip namaz kılanın üzerine çıkacak olursa bu durumda namaza engel olma gibi bir durum söz konusu değildir. İbn Abidin Reddül Muhtar'da, İbrahim Halebi Halebi Sagir'de ve Şurumbülani'de aynı şekilde bunu nakletmektedir. Bunu kitaplarımız ayrıca namaz kılarken bir üzerinde necis olan kuşun kişinin üzerine çıkmasına benzetirler. Yani konmasına benzetirler. Aynı şekilde bu da kişinin kendi iradesi olmadığından dolayı hamilün necaset olarak değerlendirilmiyordur. Yani çünkü kişi kendi fiiliyle olmadı, kendi fiiliyle olmadığından dolayı o necaset kişinin üzerinde olan bir necaset gibi değildir denilmemekte, denilmektedir. Bundan dolayı bu meselede e, yani temel e, husus, dikkat edilecek husus, çocuk kendiliğinden geldiyse namaza engel olmaz. Ancak eğer çocuk kendiliğinden değil de Anne babanın dahliyle ana kucağı gibi diyelim bir şey dese bu durumda namaza engel olacaktır.
ismailağa nokta net. Yolumuz sohbet.